FANİLERE güvenmeyip Allah'a güvenmek. Bu konuşma Hicretin beş yüz kırk beşinci yılında Zilkade'nin on beşinci günü Salı akşamı medresede yapılmıştır. Dünya ahirete karşı bir perdedir. Ahirette dünyanın ve ahiretin Rabbine karşı bir perdedir. Her fani, izzet ve celal sahibi Hakk'a karşı bir perdedir. Her ne zaman ki bir fani ile beraber olursan, işte o senin önünde Allah'a bir perdedir. İnsanlara da, dünyaya da, masivaya da asla iltifat etme, güvenme, dayanma, gönül verme. Ta ki kendi özünün ayakları ve yine kendi zühd ve takvanın sıhhatli haliyle ve masivadan sıyrılmış bir halde İzzet ve celal sahibi Hakk'ın kapısına girinceye kadar. Hem de her şeyden arınmış ve onun kudret ve azametine hayran kalarak, hem de yalnız ondan yardım bekleyerek, yalnız ondan yardım isteyerek, hem de onun takdiri ilahisine ve ilmine nazar ederek. Kalbinin ve özünün Allah'a kavuşması tahakkuk ettiği ve huzuruna girdikleri, onun da sana yaklaştığı, selamet bahşettiği, kalplere seni vali ve emir tayin ettiği ve tabip yaptığı zaman artık dünyaya da insanlara da iltifat edebilir, meyledebilirsin. Böyle bir durumda senin onlara iltifat ve meylin kendileri için bir nimet olur. Yine onların sana getirmiş oldukları dünyalıkları kabul edip fakir ve yoksullarına dağıtman ve bu arada kendine düşen nasibini alman da bir ibadet, bir taat ve bir selamet olur. İşte kim ki dünyalığa bu vasıflara sahip olup bu dereceye geldikten sonra meyleder ve nail olursa o dünyalık ona zarar vermez. Bilakis ondan salim olur. Ayrıca rızıkları da haram olma şaibesinden temizlenir. Velayetin yani Allah dostluğunun bir alameti vardır. Bu alamet evliyanın yüzlerinde bulunur ki onu feraset sahipleri bilir. Allah dostluğunu lisan değil işaretler, alametler dile getirir. Kim ki kurtuluş isterse nefsini de malını mülkünü de İzzet ve celal sahibi Allah için harcasın ve kalben insanlardan da dünyadan da sıyrılsın. Tıpkı kılın hamurdan ve sütten sıyrılması gibi. Sadece insanlardan ve dünyadan değil, aynen bunun gibi diğerlerinden de sıyrılsın, arınsın. Aynı şekilde İzzet ve celal sahibi Hakk'ın gayri ne varsa hepsinden sıyrılsın, arınsın. İşte o zaman onun huzurunda her hak sahibine hakkını vermiş olur.
Bu seviyeye gelince hem dünyadan hem de ahiretten nasiplerini alırsın. Hem de Allah'ın kapısında bulunarak. Dünya ile ahiretse ayakta olarak sana hizmet ederler. Dünya oturur halde olup sen de ayakta olarak sakın ondan kısmetini alma, yeme. Bilakis onu hükümdarın yani kainatın yaradanının kapısında ye. Fakat bu esnada sen oturur vaziyette ol, o da ayakta bulunsun. Tepside başının üstünde olsun. Dünya, izzet ve celal sahibi Hakk'ın kapısında durana hizmet eder. Kendi kapısında duranı da zelil eder, rezil rüsva durumlara düşürür. Ondan nasibini izzet ve celal sahibi Hak'la ganilik ve azizlik basamağında ye. Hak erenleri izzet ve celal sahibi Allah'ın dostluğunu ve rızasını dünyada müflis olmaya tercih ettiler. Yine hak erenleri Allah'a yakın olmayı ahirete tercih ettiler. Hak erenleri İzzet ve celal sahibi Allah'tan kendisinden başka bir şey talep etmezler. Allah dostları dünyada nasiplerin paylaştırılmış olduğunu görünce kısmetlerinde bulunmayan şeyleri istemeyi bıraktılar. Aynı şekilde ahiretin dereceleriyle cennetin nimetlerinin de paylaştırılmış olduğunu görünce onları istemeyi ve onlar için amel etmeyi bıraktılar. İzzet ve celal sahibi Hakk'ın rızasından başka bir şey düşünmez ve istemez oldular. Onlar cennete girdikleri zaman İzzet ve celal sahibi Hakk'ın cemalinin nurunu görmedikçe gözlerini açmazlar. Fanilere bağlanmamaya ve sebeplere dayanmamaya rağbet et. Kimin ki kalbi insanlara güvenmekten ve sebeplere dayanmaktan arınmazsa, o peygamberlerin, sıddıkların ve salihlerin geniş ve doğru yoluna girmeye muktedir olamaz. Ta ki meşru ve helal olan dünyalığa kanaat edip fazlasını kaderin eline teslim etmedikçe. Çok dünyalık istemeye yeltenme, sonra mahvolursun. Fakat senin istek ve ihtiyarının haricinde eğer izzet ve celal sahibi haktan bol bol dünyalık gelirse sen o dünyalıkla korunmuş olursun. Allah ondan razı olsun. Anlatıldığına göre Hasan-ı Basri şöyle derdi. İnsanlara ilminle ve sözünle öğüt ver. Ey vaiz! İnsanlara özünün safiyeti ve kalbinin takvasıyla öğüt ver. Özün saf ve temiz, kalbinde takva sahibi olsun ki böylece insanlara canlı ve fiili öğüt vermiş olasın. İçin pis olduğu halde dışının güzelliğiyle insanlara öğüt vermeye sakın kalkışma.
İzzet ve celal sahibi Allah, müminlerin kalbine imanı yazmış, nakşetmiştir. Hem de daha onları yaratmadan önce bu ezeldeki takdiri ilahidir. Fakat takdiri ilahi budur deyip oturmak ve iman ve ibadet yolunda çalışmamak caiz değildir. Bilakis çalışmak, hamle yapmak ve takdirdekini elde edebilmek için uğraşmak, didinmek ve gayret sarf etmek gerekir. Mümin, iman ve bilgiye dayanan sarsılmaz inanç yolunda çalışacak, İzzet ve celal sahibi, Hakk'ın ihsanlarına nail olabilmek için hamleler yapacak ve onun kapısında bulunmaya devam edecektir. Bizim kalplerimiz imanı kazanmak için çalışacak. Fakat belki de İzzet ve celal sahibi Allah hiçbir uğraşmaya ve didinmeye lüzum kalmadan o imanı bize bahşedecektir. Ancak ne olursa olsun imanı ve bilgiye dayanan sarsılmaz inancı elde edebilmek için bizim mutlak surette çalışmamız gereklidir. Siz İzzet ve celal sahibi Hakk'ın bizzat kendi zatını vasfettiği sıfatları tevil etmekten ve kendisine iade etmiş olmaktan utanç duymuyor musunuz? Şunu unutmayın ki bu hususta sizden önce gelip geçmiş sahabilerle tabiinden daha geniş malumata sahip olma durumunda değilsiniz. İzzet ve celal sahibi Rabbimiz kendi buyurduğu şekilde arş üzerine istiva etmiştir. Fakat bu benzeri bulunmayan bir keyfiyettir. Allah'ım bizi rızıklandır, bize muvaffakiyet ver, bizi bidatten uzak tut ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.